Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün çadırları gezeceğiz. Yeni hayvanlar gelmiş, onlara bakacağız. Başlayalım arkadaşlar. Buradan başlayalım. Arkadaşlar burada bir tane golden köpeğimiz var. Bir tane de pug köpek var. Bir tane de çapar var arkadaşlar. Bunları yeni sahiplendik. İşte bunlar da burada böyle büyüyorlar. Yemek yiyorlar. Öyle bazen dışarıya çıkartıp gezdiriyoruz. Şu küçük çok tatlı, tipine bakın. <laughs> Gözleri öyle bir bakıyor. Bunlar burada böyle takılıyorlar arkadaşlar. Geçelim işte kazların yanına. Bakalım bugün yumurta yapmışlar mı? Hava güneşli öyle. Onlar da dolaşıyorlar. Kapıyı da kapatalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle 6-7 tane şey var. Çin kazı var. Normal ördekler var. Çin kazları şu ördeği rahat bırakmıyorlar. Yaralamışlar. İşte ilaç sürdük sırtına. İnşallah iyi olacak, hani toparlayacak. Onlara yeni bir havuz yaptık. Eski yerleri çok çamur oluyordu. Şöyle göstereyim. Böyle bir tane küvet getirdik. Su buradan böyle geliyor. İşte burada yüzüyorlar öyle. Bakalım içeriye yumurta yapmışlar mı? Dün yapmışlardı 3 tane, bakalım. Sanmıyorum bugün yapmışlar ama. Geceleyin kaldıkları yer de burası böyle. Yumurta var mı? Yumurta yok. Yani her gün yumurta yapacak diye bir şey yok zaten. Demek ki bugün yumurta yapmamışlar. Onları neyle besliyorsanız sorarsanız pilav, yemek artıkları, ekmek, bazen buğday, öyle değişik değişik yemekler veriyoruz. Köpeklerin olduğu yerde brahmalar kalıyordu. Orada kalınca ayakları şey oluyordu, kirleniyordu. Biz de onları şeye koyduk, çadırın içine koyduk. Şimdi orayı da göstereceğim. Şöyle.
Onlar da burada. Ne yapıyorsunuz? İşte Vihandotlar da burada. Brahmalar burada. Blue var. Siyahın rengini bilmiyorum. İki tane daha çeşit Brahma'mız var. Buradadırlar. Yumurta yapmıyorlar şu an. Ne için yapmıyorlar? Yumurta yemi vermediğimiz için. Yumurta vermeye de gerek duymuyoruz. Zaten şu an yumurta yapsalar bile oturtamayız. Oturtmuyoruz da. Çünkü havalar soğuk. Hastalanıyorlar, ölüyorlar. Günah oluyor. O yüzden onlar şimdilik böyle kalacaklar. Hava biraz daha ısınınca köpeklerin yerine koyacağız. Oradan insanlar görüyor. Yumurtalarını da alacağız. Yavru da çıkartmayı düşünüyoruz o zaman. Bu da bizim kedi. O da akşama kadar öyle ortalıkta geziniyor. Gel. Arkadaşlar bir de şeye bakalım. Tintet tavuklara bakalım. Durumlar kötü biliyorsunuz. Yem fiyatları bayağı uçtu. Durum öyle olunca tavuk şu an getiremiyoruz. Şöyle bakalım. Yumurta da yapmışlar şöyle. Bir bakalım. Aferin kızlar. İşte tavuklarımız şey yapmıştılar. Tüy değiştirmiştiler. Tüy dökmüşler daha doğrusu. İşte öyle şöyle gördüğünüz gibi tüylerini değiştirdiler. Arkadaşlar durumlar biraz iyi olursa 1000 tane getirmeyi düşünüyoruz. Yarka yani. Bakalım inşallah getireceğiz. Şöyle yemlerini dolduruyoruz. Şöyle dolu gördüğünüz gibi. Bir de onlara şey yapmışız. Sistem yapmışız. Buradan hortumla suyu veriyoruz. Şöyle her zaman hani hiç böyle her zaman taze su içiyorlar. Şöyle. Bu su da israf olmadan işte küvetin içine giriyor. Orada da kazlar yüzüyor. Öyle bir sistem yapmışız. Yumurtaya devam eden tavuklar da var şöyle. Arkadaşlar biliyorsunuz ben artık video çekemiyorum kendi yerimde. Çünkü artık hayvanlarım biliyorsunuz öldü. Bir süreliğine burada video çekeceğiz.
Artık inşallah biraz kendimizi toparladığımızda daha güzel kafesler yapıp yine hayvan beslemeye devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Arkadaşlar, kendi yerimi açmamı istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.